Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival ama hileli bölümüne hoş geldiniz. Yanımda Kolermix var. Kolermix'cim hoş geldin. Bu arada Veri 9'daki vurma sesi gelmiş. Şimdi bir de böyle bir şey var.
Ben bir
Şimdi MCS'den hile yapıyoruz. Normalde. Başka. Şimdi arkadaşlar burada her şey var. Şimdi Peaceful açık değil.
ama değişik değişik şeyler de var.
Bu evet. Biz hileyle oynayacağız. Şimdi bu new items'ler geldi.
Aslında hileyle oynamazdık ama
Yeni bir seri olsun diye.
seri.
Seri olsun diye yaptık.
Seri bulamadık.
Seri <laughs> bulamadık. Yaptık arkadaşlar. Şimdi Tuğra, ben sana şuradan büyülü mü diamond şey vereyim yoksa büyüsüz mü?
<laughs> Hemen başlamayalım. Bir ev yapalım. Yoksa çok kötü olur.
Modern bir ev yapalım ama.
Nasıl bir ev oldu?
Dur, boşluk yer arayalım.
Tamam, boşluk yapalım.
Boşluk yer arayalım. Hatta şuraya boşluk kazalım. Dur ben sana hemen büyülü bir şey vereyim.
Kürek.
Şöyle yok, kalış değil. Etrafı temizleyecek eşyalar al. Kürek.
Ben de dedim ya sana kürek diye oğlum.
Bir de şunu al.
Buraya.
Ağaçları falan kazarsın.
Efe yer altında yapalım.
Yer altında mı? Tamam.
Hı hı.
Dur ben şuradan başlıyorum.
Efe sen de biraz açıklığı açsana.
Ne?
Açıklığı aç, açıklığı.
Açıklık ne oğlum? Ha şu şey. Ben de son zaten Tuğra.
Son mu?
Hı hı.
Açık hava yok mu senin?
Şöyle şöyle. Kaça kadar inelim? Dur koordinatları da.
11'e kadar.
Yuh. Şimdi kaç? Aa dur kazma da alayım.
Olur.
Şöyle. Yüksekliğimiz 72. Kaçta bitsin?
61.
Tamam.
64'te bitsin.
64 tamam.
Stek stek.
Yanımda Tuğra da var. Ama Buğra da var.
Benim kardeşim.
Oha kömürler şey olarak geliyor lan. Or olarak geliyor. 68. Ben meşale alayım. Sen ne yapıyorsun?
İyi ya.
Ya vurma vurma.
Kürekle ölür abi. Kürekle ölür.
Şu anda konu.
Efe sana mı kaldık? Biz alırdık ya.
Sen o yandaki kömürleri de toplasana Tuğra.
Hangi kömürleri?
Şu yanda.
Efe kömür ne var?
Oha bu ne lan?
Hile oynuyoruz farkındaysan.
Tamam hadi.
Değil mi?
64 müydü?
64 evet.
64'teyiz şu an. Tamam ben.
62 olsun.
Tuğra bak beni oyuna.
62 olsun.
Tamam bak beni oyuna getirme.
Düzgün taşlı bir yere getir. Kumlu kumlu neymiş ya.
Dur o zaman.
Yaslama kafanı bana.
61. Trabzon. Trabzon'a selamlar.
<laughs> Evet öğretmenim ve Trabzon'a selamlar.
Kulağına bir şey söyle.
Ne? Evet, gizli bir sır aldık arkadaşlar.
Herhalde duydunuz.
Bence duymadılar çünkü çok
Efe orayı kes. <laughs>
keseriz. Şimdi
Ama bu videoda mı söylenir?
aynen. Abi ben çok pis su mu lan bu?
Efe işte oraya inelim. Oraya ışınlanma ayarlarız.
Ya hayır ya.
Oraya ışınlanma ayarlarız.
Hayır istemiyorum ben. Ben şuraya yaptım bir tane. Sen istersen 11'e kadar in. Kazma vereyim sana.
Efe ben alırım. Allah Allah.
İyi o zaman. Benim çok...
Aman tanrım çok pis kasıyor.
Benim de arkadaşlar görüyorlar.
Aman tanrım dediğimde vurma.
Reklam yapmayalım. Şarkı reklamı.
Şarkı mı?
O kadar da gerek yok.
Şarkı mı delilik mi? <laughs> Bebeğim dediğim yerde vur bana.
Şimdi bu 13 tane abonem oldu Tuğra.
Ha.
Evet. Birisi Kerimcan Durmaz.
Kaç like gelsin bu serinin devamı için? Bir.
60 bin.
Hayır, bir like gelsin. Bir.
Ben atarım onu da.
Tamam. <laughs> Böyle devam eder. Bir dahaki bölüme de belki ikinci bölümü hatta birazdan çekeceğiz.
Evet. Ama kafa topu çekmeyelim.
Ne?
Kafa topu çekmeyelim.
Tamam. Asphalt 8 de çekeceğiz.
Oo, şimdi mi yani?
Yok, bugün şimdi.
He, tamam. Asphalt 8 iki kişilik oynanıyor mu?
Şey, öyle değil. Ya tanıtım gibi bir şey olacak.
Ben gelecek miyim?
Sen yüklersen gelirsin.
Ya iki kişilik oynanıyor mu?
Şey, multiplayer oynanıyor ama iki kişilik oynandığını bilmiyorum. Bu arada bu şey şurası tahta gibi bir şey olacak.
Ne? Neresi?
Bu ev tahta gibi bir şey olacak. Bu arada ben şundan çok rahatsız.
Niye biraz daha yükseltelim ya şurayı. Gıcığıma gitti.
Neresi?
Yükseltelim evet biraz.
Tam yükseltsen iki kat kaz yani. Bak şöyle. Dur. Şimdi şöyle ya.
Hı.
Şöyle şöyle kaz. Çünkü Ben şuraya odun koyacağım. Odun olacak. Bu arada sesim az gelebilir. Hastayım arkadaşlar. Bunun için özür dilerim.
Efe bir çekil.
Tamamdır.
Arkadaşlar şekli lütfen bu like.
Tuğla bloğuyla yapalım mı üstünü?
Ne?
Tuğla bloğuyla yapalım mı üstünü?
Tuğla bloğuyla yapmayalım Efe.
Tuğla.
Efe.
Neyle? Kitap rafıyla mı?
Bir gel bir gel.
Ne?
Şuraya bir gel. Bak gel, bir ittirme yok mu? Efe bak bir tane daha kazalım, oraya da blok yerleştirelim.
Ha tamam. Ne bloğu ama?
Tuğla tuğla.
Tuğla. <laughs> Tamam. Oha, meşaleyi de kıldım. Kıldım. Bugün ben konuşamıyorum arkadaşlar.
Tuğla koyalım tuğla.
Tuğla. O nasıl bir gülüş ya?
Arkaya biraz müzik koysana Efe.
Ne?
Arkaya az müzik koysana.
Tamam, az müzik koyayım. Koyayım, durdurayım da koyayım. Ya da montajla koysam mı?
Yok yok.
Evet, müzik ayarladık arkadaşlar.
Sesim biraz kıs, telif gelir.
Tamam. Ama bizim sesimiz az gelecek. Nasıl ayarlayacağız?
Az kıs biraz olmuyor.
Neyse. Neyse boş ver ya. Boş ver. Nerede ayarlarım ben. Size gelmiyordur belki de, bilmiyorum. Şarkı
Oha hepsi gitmiş mi? Hı. Ben oyunun sesini kısayım.
kaz orayı. Ne?
Oyunun sesini kısayım.
Ay ya. Kut kut kut. Küt küt küt. Lan.
Efe biraz sesin gelmiyor ses.
Ne gelmiyor?
Ses gelmiyor ses.
Böyle de hiç ses gelmiyor Tuğra. Bizim sesimiz gelmiyor. Şey şurada arkadaki şey var ya, o geliyor. Oradan geliyor sesimiz. Bu arada şurada lav mı var? Ha.
Ben ardına bakacağım. Sen de çok kasıyor. Arkadaşlar.
Güzel bir seri olacak beğenirseniz.
Bir beğeni gelirse devam edelim.
Tuğra sen beğen atma.
Niye?
O hile gibi.
Ben de destek olacağım.
Tamam.
Efe ben bunu 1000 kere dinleyeyim.
Ne?
Ben bunu 1000 kere dinleyeyim. İşte 1000 kere izleyeyim ben bu videoyu.
Neyi? Tamam.
Sonra da biliyorsun. <laughs> Görüntüleme artıyor mu bin kere dinleyince bir kere? Bir kişi.
Ne?
Görüntüleme artıyor mu?
Olmuyor.
Olmuyor mu?
Bir kişi.
Gece gölgenin altına bak bize dön kırım bahtına bak ya.
Susar mısın?
Düşlerini seni anlar.
Susar mısın?
Diyemiyorum arkadaşlar. <laughs> Acaba bu videoyu kim dinleyecek?
Abim.
Şuralar odun olacak.
Muhammed izle bu videoyu ve like at.
Evet.
Ve yorum yap.
Evet.
Bir şeyler yap işte. <laughs>
Her şeyi biz mi söyleyeceğiz kardeş? Bu arada biz Elytra ile uçma yeri de yapacağız. Değil mi Tuğra? Güzel bir seri.
Sen ne dersen o kardeş.
Ne?
Senin kanalında takılıyor.
Evet. Şuraya da güzel bir yer yapacağız.
Maalesef biliyorsun.
Oo, çok güzel oldu. Bu arada ben de yardımcı olayım. Oo. Ne biçim kasıyor ya.
Ne lan?
Tula.
Tula. Tula.
Tula.
Arkadaşlar burada eşyayı da silebiliyorsunuz.
Hatta ben göstereyim. Şuradan.
Şöyle bak, şöyle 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 şöyle.
Şöyle. Şimdi burada kum taşını basıyorsunuz. Andesit. Belki aranızda biliyorsunuzdur. Arkadaşlar yardımcı olur. Muhammed yardımcı olur size. Şu burada buraları siliyorsunuz. Şunu da silelim. Sonra burayı seçiyorsunuz. Sil diyorsunuz. Envanterdekiler gitti. Tek
Çuş çuş çantada kalıyor.
bu arada Tuğra şöyle olacak.
Ne?
Hani lüks evlerde tahtadan lüks evlerde hani şura köşelerde tahta odun olur ya.
Evet.
Ondan olacak.
Niye? Ben istemiyorum öyle.
Bu ne lan?
Ne lan?
Bugün böyle tanıtım gibi bir şey olacak.
Evden nasıl çıkacaksınız?
Benim senin kanalında videom var mı?
Yok. İlk.
İlk mi? Ben arkadaşlar ilk mi tanıyorum? Efe biraz da ben yerleştireyim, ben yoruldum.
Galiba. Al.
Ver.
90 Edition Beta'da olmak bunu gerektirir.
16 mı?
Ne?
16 mı? 16 ne oğlum?
Al.
Go Larry go go.
X no G ve T yaptı açayım.
Tula.
Yeah.
Bizim sesimiz gelmiyor biliyorsun değil mi?
Yeah. O zaman öyle bir şey yok. Evet.
Yaslanma. Gıcık olduğum şey.
Şöyle kazalım. Ben bu arada hep evle uğraşmayayım. Birazdan da Elytra ile uçma yeri yapacağım. Tuğra.
Yap bana ne oğlum, Allah Allah takıl. Benim çarım değil mi?
Tamam. Değil.
Şöyle. Tuğra şuraları doldurur musun?
Kardeş geldim hemen. 16 mı? 1 mi? 0. <laughs>
Yok.
Küp. Oha, oha tane. Aa, aa, Ha, evet, ender incisi alacağım 64 tane.
Ender incisi.
64 tane alsan 4 stack geliyor, 16 16. Böyle iyi oluyor.
Bir dur lan.
Ney? Dur ben de ender incisi alacağım, göstereyim.
Ben almadım.
Çakma olmadığını göstereyim. Oha 64 tane geldi. Şöyle. Evet.
64 tane mi geldi?
Ha, olmuyor. Şöyle.
Tula.
Hop. Oha. Duvarın içine giriyordum.
Gir. Öl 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 öl.
Hop.
Öl öl
Oha, girdim lan. Girdim. Hakikaten de girdim şuraya.
Öl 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 öl. Efe ben evle uğraşmayacağım. Ben de biraz şey yapacağım.
Tamam sen 50 litrayla. Onları bana at.
Güçleri mi?
Kutuları bana at. Ben de evi döşeyim.
Ne kutusu oğlum?
Tuğlayı bana at ha. Tula. Tamam. Ha. Senden de güzel bir yapı bekliyoruz Tuğra Bey.
Sonra.
Sinemalarda. Tamam oldu mu? Yok.
Oha 64 tane 16'ya çıktı.
64 tane olan 16 çıkıyor. MCP Master'ın yapımcıları buradan size sesleniyoruz. Lütfen biraz mantıklı.
Çok güzel
Dağıtlarımızı sunarız size.
İfşa.
İfşa blokları.
Oh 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 oh.
O ne oğlum?
Yavaş gülüşün. Oh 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 oh. Tura biraz yardım edecek mi kardeşim? Sıkıldım ben de çünkü.
Kardeşim. Kardeşim.
Ha bu arada botlara iki kişilik binebiliyoruz. Göstereyim mi?
Bilmiyorduk. Bilmiyorduk.
Hayır.
Bütün blokları al. Değil mi?
Niye atıyorsun ya? Bunlar değerli.
Aha,
Bak atıyor ya. Aman. Dur ben de atayım.
Efe şu an benim yanımda.
Ne?
Efe benim resmimi çekti. Atsana.
Tamam. Video arasında koyarım.
Oh! Nereye gitti lan bu ender incisi? Efe uzaya uçtum.
<laughs> Neredesin lan?
Ben de bilmiyorum nerede olduğunu işte.
Sıra çıkıyor online'sın. Dur ben sana izle diyeyim.
Ne diyorsun?
Bu fonksiyon yalnız ayarlar çok çalışır.
Oha, ta nereye gitmiş arkadaşlar. Şurada gözüküyor.
Hani? Hani? <laughs> Dur dur, sen hangi taraftasın? Güney mi, doğu mu, batı mı?
Ah dur, ben gördüm seni. Gel.
Sıra çıkar online'sın.
Gel bak buradayım. Gel. Geldin mi? Gel beni takip et.
Geldim geldim.
Şuraya ışınlanacağız.
Nereye? Şu tarafa doğru mu?
Oha, yaprağın içindeyim. Neredeyim lan? Hah, buradayım.
Bak yaslanma, vermem.
Tuğra.
Kardeş.
Kazamız mübarek olsun.
Niye?
Ev yapmak çok zor. Şuna bak.
Oha! Efe yine kayboldu.
Ya abi. Bilerek mi yapıyor anlamadım ki.
Hayır. Efe bak, Efe bak göstereyim. Bekle bir ver. Şöyleydi bak. Şuraya gittim. Şuradan Ender'in attım. Çok uzağa gittim.
Dur bulayım ben seni.
Sen de buradan <laughs> saat.
Uçsana abi, ne bekliyorsun? Oha, ta oraya mı gittin? Oha, ben görüyorum seni.
Hani?
Şuradayım. Şuradasın. Sinek gibi uçuyor.
Hani.
Ben buradayım.
Ben sana doğru mu geliyorum?
Hayır yok, dur. Yerinde kal. Abi oyun kastı. Uç. Bulayım seni. Ha dur, yerinde kal.
Kardeşim.
Ya dur, ters gidiyorsun, ters.
Oha, burada bir tane köylü var.
Lan.
Aa, koyun.
Ya Tuğra bir yerinde dur, gel beni takip et.
Neredesin kardeşim?
Lan ben de mi unuttum? Ben şuradayım. Oha.
Efe yine çok, çok uzağa uçtum. Efe denizdeyim. Efe yine gitti. Ben bunu kullanmayı bilmiyorum ya.
Ya. Ya bence de bilmiyorsun.
Bak yine yanlışlıkla gitti. Efe denizin ortasındayım.
Nereye gittin lan? Ha dur, buldum seni. Tuğra'nı kullanmayı bilmiyorsun.
Kardeşim. Şuraya mı gidiyorsun?
Yok oraya değil, gel. Şuraya.
Gel gel buraya lan.
Ya oraya, şuraya.
Nereye?
Ha, oraya evet.
Ortada.
Ya burada burada.
Ne la?
Burada burada.
Ha. Efe el yapalım.
Kasıyor.
Benim de. Ben evle uğraşıyorum valla. Ben evle uğraşıyorum. Öyle.
Efe, ben bu seriyi beğenmedim.
Niye beğenmedin? Niye beğenmedin?
Arkadaşlar, beğendiniz mi yorum atın.
Bence beğenin.
Arkadaşlar, beğenmediyseniz 1000 like, 1000 dislike. Beğendiyseniz 1 like.
Hayır hayır, öyle değil. Beğenmediyseniz 500 bin 500 bin 999 bin 999 like atın.
Lan ev nerede?
Beğendiyseniz bir like atın.
Ev nerede?
Buradan belli olur.
Evet abi, video bitsin artık ya.
Kaç dakika olmuş? 19 dakika olmuş. Tamam arkadaşlar, bitirelim. Asphalt 8'de görüşmek üzere. Hoşçakalın. Görüşürüz.
Oyun sonsuz kal.
Beğenmeyi unutmayın. Bay bay.